Arkadaşlar, bugün kendime şöyle bir şey yaptım. Tek hesaplaşmaya gireceğim. İnşallah tek hesaplaşmadadır. Tamam, tek hesaplaşma. Şimdi şöyle bir şey olacak. Sesi ben biraz kısayım. Arkadaşlar, tek hesaplaşmada öldürdüğüm kadar like ve abone gelmesini istiyorum. Hatta abone gelmesin, yorum gelsin onun yerine. Abone daha sonra. Aa, burada şeyler etkinmiş ya. Neyse. Öldürdüğüm kadar like ve şey ve en yüksek kupalı karakterimle oynayacağım. Karakterlerimle ya da. Çünkü diğer türlü çok zor olur. Yüksek kupa zor yani. Hele Colt oynuyorsanız. Colt oynamak çünkü zor. Yani bilenler bilir Colt'u. Aksesuar basmış kaçmalıyım, yoksa canımı dolduramam. Yani can doldurmak o kadar kolay bir şey değil. Özellikle Brawl Stars'ta çok önemli. Aha, yok edeceğiz değil mi onu? İnşallah çok uzağa vurmuyordur ve onun wasabisine bakacağım. Ne işe yarıyor diye. Ulti. Başkası gebertmiş ya. Tamam. Ha, bu arada ona bilerek öyle kötü söz dedim. Yani çünkü o kötü biri. Brawl Stars'taki herkes düşmanımızdır. Bu çift yani olmaz. Farklı oyun modlarını da deneyeceğim. Şimdi diğer yüksek, hatta şöyle yapalım. En çok kupadan. Şimdi burada bir Mr. P almayalım, Leon alalım. Leon burada çok iyi gider. Hele Wasabi'si var ya, iki tane şey çıkarttı mı 3 kere olur. Levre Lovri'den bile daha iyi. Şimdi karşıya sıkıntı rakipler gelmiş, şaka maka değil. Ama adımızı gösterelim yani. Değil mi? El Popa. Allah Allah. Wasabi'si var. Hiç bulaşmayayım. Max bak. Sen de beleşe niye geliyorsun ya? Arkadaşlar, bir taktik ses gelebilir. Tam değil arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi Grom alayım ben buradan. Grom çok çok iyi. Yani Grom oynamayı seviyorum ben. Bir daha taktik ses gelebilir. İşte aradığım pozisyon bu. Şu an uygun pozisyondayım. Değil. Tamam, şimdi uygun pozisyondayım ama.
Bu arada oynamak aslında topçu almak iyi bir fikir. Bot gelmiş ya. Sıkıntı olmaz yani yüksek kupada. Botları geçtiğimiz kupalarda. Acilen şunu at. Ölmek istemiyorum, öldürmek istiyorum. Toplamda 10 tur oynayalım. Yok, 15. 15 turda ne kadar kişi öldürürsem veya kazanırsam işte o kadar şey yok. Like gelsin. 1. Bu bir arkadaşlar. Beleşe var. Beleşe var ama biraz kötü oldu bu beleş. Şunu şuraya gönderelim. Nerede şu ya? Yok mu acaba? Ultiyi boş yere attık. Şimdi eğer birinci olursam 2 olacak. Çünkü yani hem öldürmek hem de şey. Şimdi başlıyor yani. Onlar alıştırmaydı. Şimdi bu 1, 2. Eğer kazanırsam 3 like, 3 abone gelecek. Ay, yorum yorum. Abone değil, yorum. Aboneye o kadar takmışım ki kafayı yani. Hadi bak şunu yok edelim. Hadi. Işınlanacak mı? Işınlan. Dislike atıyorum ya. Sıkıntı olmaz, sıkıntı olmaz. Efsanevi derken ender. Tamam. Hey. Ben 3 kişi öldürdüm. Birinci oldum. 4. Mis gibi. Oh ne güzel. Tekrar tak ses gelebilir. Tamam. Şimdi adam. Ben şöyle bir Grom'un topunu atayım şunu. Grom bence Finx'e göre çok daha güçlü. Ya oyun kasıyor. Finx beni öldürme. Yoksa hiçbir şey olmaz. Yoksa ben senden intikam alırım. Bir bot geçtik. Karşımıza neler neler geliyor ya. Aha şöyle atalım. Evet, bir kişi almışım arkadaşlar. Şu an bir kişi almışım. Şurada gördüm chatte. Şimdi ne yapabiliriz? Şuradan gönderebiliriz. Orada. Tekrar bir bakalım. Tamam. Tamam. Bir alalım biz şunları. Sen gel. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar herkes de Brawl Pass'inde bir şey oluyor ya.
Tamam. Bir kişi öldürdüm. Onu biliyoruz. Toplamda 5 tane like ve yorum. İnşallah yorumlar gelir. Yorum yapan herkese kalp atacağım. Yani böyle şey oluyor işte o. Başladı mı? Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şunları bir atalım. Aksesuar bastım. Gelen varsa direkt öldüreceğim yani. Aha Amber. Çakal Amber ne yapıyorsun? Geçsem bir işe yaramayacak ki. Bak kayı. Ben öldürdüm. Bir kişi öldürdüm. Tamam. Bir kişi öldürdüm, 6 oldu. Şimdi karakterimizi başka bir şey yapalım. Finx. Finx'le herkesi öldüreceğim. Birinci olacağım. Dur. Tam 20 yapacağım. İptal edildi. O kadar da olmayacak. Asıl heyecan şimdi başlıyor ve tek bir, 2, 3 karakter oynayabiliyor. Böyle bir kural. İzlemiş oldunuz en azından ya. Yani kötü tarafından değil, iyi tarafından bak. Değil mi? Ben bir şu El Primo'yu yok edebilir miyim? Ya şu şeyin mermilerine kaçmak ne kadar eğlenceli ya. Baksanıza arkadaşlar. Pusucu Shelly'yi bir yok edelim biz. İşte ölümsüz ya. Ölümsüz Phoenix. Crow sanki bana mermi getirebilecek. Hadi getir Crow kolaysa. Getir getir. Baksana orada zehirde yok edeceğim zaten. Kenji balığını atana kadar zaten 1000 saat geçer. Zaman bekliyoruz yani biz. Attı. Ben de onu yok edemeyiz şu an. Şöyle El Primo'yu yok yine edemedik. Hadi bir beleş. Bu turdan sonra başlasın. Amber bak. Adam gibi dövüş. Çünkü bana tutturamazsın ne kadar ateş atsan bile. Ha onu ben de biliyorum ya. O etkinlik şu bazı ışık yılında vardı. Ne güzel günlerdi. Arkadaşlar benim oradaki hesap silindiği için size göstermedim. Yani o hesap gerçekten çok güzeldi. Ama bu hesabı daha çok sevdim. Niye? Çünkü arkadaşlar bu hesap yani bir ayrı havası var. Kim ya? Ben yendim. Tamam şimdi yapmayın onu. Bu turdan hadi bir wasabi ver.
Arkadaşlar niye wasabi vermiyor bunlar? Tamam, 5 tur oynuyoruz ve bu 5 tur içindeki kişi öldürdüğüm sayısı kadar like ve yorum gelmek zorunda. Tamam. Ben Finx'ime güveniyorum. Zaten birinci oldum Amber'e karşı. Edgar'a karşı ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Kapibara mı dedi o az önce? Tamam, şöyle iyice vuralım. Bayağı iyi vuruyormuşuz. Hacker. Allah Allah. Sen hacker mısın ya? Arkadaşlar o gerçek hacker değil. Ben söyleyeyim. Aha. Orada biri var. Yokmuş. Ne yaparız biz? Şöyle vurarız. Bir de adam hiper şarj kostümünü almış ya. Ama çok eğlenceli. Yani bize denk getirmesi imkansız. Öyle değil. Baksanıza yani. Anca bir iki tane gönderiyor. Değdiriyor, değdiriyor. Yoksa değdiremiyor. Baksanıza nasıl da kaçıyoruz biz. Hop. Kaç, kaç, kaç. Hadi bana denk getir. Getiremiyor ki. Niye? Çünkü o böyle biraz şey böyle yani. Tutturamıyor bizim wasabi sayesinde. Bizim wasabi oyunun en güçlü wasabisi. Yani Angelo'nundan bile daha güçlü. Baksanıza ya. Edgar bize mermi vurayım dese vuramıyor. Şöyle şunu bir yok edelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayırdır kardeş, nereye gidiyorsun? Şöyle bastım aksesuarı. Ya bir gel. Allah Allah. Tamam, kaç kişi öldürdüğüm siz sayın. Sadece kazanmaya odaklanıyorum şu anda. Efsanevi arkadaşlar. Şimdi kupa kasmış olduk. O yüzden ben size kupa kasmak için yaptım. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.